Saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, Sayın Kızılay Çorlu Başkanımızın bize davetinde bugün genel kurul yapılacağı zaman inanın böyle bir şey beklemiyorum. Burası benim artık 9. görev yerim. 8 tane ilçede Kızılaylar vardı. Çok güzel arkadaşlarımız, çok güzel o Kızılay'a destek verenler vardı ama ben dedim ya, birinci genel kurul zaten o şey genellikle yeterli çoğunluk sağlanamaz, ikinciye kalır. Ben dedim 24'üne herhalde katılırız. Tabii inanın ben bunu beklemiyordum. Bu sizin Kızılay'a, insanlığa, insana yardıma gösterdiğiniz sevginin bir eseri. Öncelikle her şey at sahibine göre koşar misali bu işe güzel bir gönül veren bir Çorlu halkı var. Kızılay'a inanmış bir Çorlu halkı var. Ve bu işi çok iyi yöneten ve yönlendiren de değerli bir başkanım ve yönetim var. Bakınız, Türkiye'de birçok yerde Kızılaylar var. Hepsi yardımla ayakta duruyor, bu bir gerçek. Ama Çorlu'daki Kızılay şubemiz, başkanımız, yönetimimiz ve siz değerli hayırseverler öyle büyük bir destek vermişsiniz ki bina yapılıyor ve geliri sağlıyor. Artık sadece bağışlarla değil, aynı zamanda kendi yağıyla kavrulan ve bu yaptığı gelir artırıcı, gelir sağlayıcı faaliyetine dayanan bir altyapı oluşturan bir faaliyet Türkiye'de ben duymadım. Var mı da bilmiyorum. Ben kan bağış almış bir 2012 yılında. Ki 14.000 kan bağışı birçok ilde yok zaten bu kadar bağış. Tabii insanlar kan vermek istiyor. İnsanlar yardım etmek istiyor ama güvendiği kurumlara yardım etmek istiyor. Güvendiği, inandığı kuruluşlara yardım etmek istiyor. Demek ki Çorlu'da, Çorlu halkı bu kuruma çok güvenmiş. Diyorum, hayır yapmak çok güzel bir şey. Hayır yapmak insanın ömrünü uzatır. Hayır yapmak insanın sağlığını artırır. Hayır yapmak insanın huzurunu artırır. Hayır yapmak insana birçok şey kazanır, malını mülkünü artırır. Hayıra vesile olan da en az hayır yapan kadar aynı sevabı, aynı huzuru, aynı güzelliği sağlar. Ben bu hayırlara vesile olanlara da, hayıra katkıda bulunanlara da, bu güzelliği sağlayanlara da teşekkür ediyorum. Kongremizin Çorlu'muza, Kızılay'a, tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri saygıyla selamlıyorum.